Yayınıma hoş geldiniz. Bu yayında tabii ki ilginç bir olayla karşınızdayım. Daha doğrusu çok ilginç değil ama Ürdün'ün yaptığı büyük bir yanlıştan bahsedeceğim. Ürdün, Amerika Birleşik Devletleri'nin üssünün, evet üssüne yapılan saldırıda kendi topraklarında gerçekleşmediğini resmi olarak beyan etmişti. Olay sıcağı sıcağına olduğu zaman ve tabii ki bu konu üzerine Amerika Birleşik Devletleri'nden de sıkça hava savunma sistemi istemişti. Gazze'deki soykırıma sessiz kalan ve hiçbir şekilde yardım etmeyen ve en ufak bir şekilde desteği olmayan, evet Ürdün'ün bir anda iştahı kabarıverdi. Çünkü Ürdün kralı İngiliz etkisinde. Efendisinin yanında duran bir kahyaya benzettim kendisini. İki büklüm duruyor. Nasıl konuşacağını bilemez gibi. Bir anda Gazze'de, evet Gazze'de çatışmalar başlayınca aslan kesilmiş ve Gazze bombalandığı zaman bir anda üniformasını giyerek bölgeye, evet bölgeye askeri olarak tehditler savurmuştu. Kudüs kırmızı çizgimiz demişti. Meğer ki halkının gazını almış. Niye söylüyorum bunu? Gazze'deki bu evet insanlık ayıbına karşı doğru dürüst ses çıkaramadı. Ve bunun sonucunda tabii ki İslam dünyasında Ürdün'ün safı belli oldu. Meğerse bu apoletleri halkını bir de korkutmak için takmış. Diyorum ya, Türkiye bölgede kuvvetli ve etkili bir Müslüman ülke. Tek başına bırakıldı bu dönemde. Ama Ürdün bildiğini okudu. Ürdün bildiğini okudu çünkü İngiliz etkisinde. Bölgede İngilizlerin tabii ki fikirsel kuşatmasında ve bu yönde de da görevini yapıyor. Ne derse onu gerçekleştiriyor. Ve bir taraftan da şu anda Ürdün'de saldırıyı kabul etmeyen bir anda bu kral, baktınız ki hızlı bir şekilde, evet hızlı bir şekilde koalisyon birlikleriyle Irak'taki ve Suriye'deki kuvvetleri vurdu. İşte bu şahıs İngilizlerin askeri tatbikatlarına bile katıldı. Yani sanki bir İngiliz askeri. Kendini öyle görüyor. Yani kendini öyle hissediyor. Bizi ilgilendirmez. Bizi ilgilendiren Müslüman ülkenin başında olması, Ürdün'ün bu talihsizliği yaşaması, lejyoner ve tabii ki değiştirilmiş, başkalaştırılmış, milletinden, benliğinden koparılmış isimler. Bunlar tabii ki hiçbir zaman bu yöreye ve ülkelerine faydası olmayacak kişiler. Ne oldu? Şimdi uçakları kaldırdı. Bir anda tabii ki o saldırıları gerçekleştirdi. Ama bilesiniz ki bugünler de gelip geçecek. Bugünler de geçecek. Ve bunun sonucunda tabii ki çok kuvvetli ve etkili bir şekilde Türkiye bölgede mührünü vuracak. Yani burada yaşananlar, Ürdün'ün özellikle Müslüman ülkeleri gidip de uçaklarıyla A B D ile beraber vurma çabası, hemen yanı başındaki Gazze'ye suskun kalması ne kadar büyük garabet ve ne kadar bir tabii ki basiret kapanmasıdır.
Bölgede sadece Ürdün değil, Birleşik Arap Emirlikleri de sınıfta kaldı. Suudi Arabistan çoktan sınıfta kaldı ve Mısır, Firavun tabii ki o da aynı. Aynı acıları yaşattı Müslümanlara. Gerçekten Sisi'nin verdiği acı da bölgede Ürdün'den az değil. Sisi, milyonlarca insanın sınırda, en büyük kötü şartlarda, bombalar altında, sığınacak bir liman aradığı yerde sınırları açmadı bile. Acil yaralı var, Gazze'de gidecek, tedavi olacak, sınırları açmadı. Lahey'de bu adam mutlaka yargılanacaktır. Çünkü yaptıkları İsrail'in lehinedir. İsrail'in ve A B D'nin getirdiği bir isimdir ve görevini yapmaktadır. Bugünler için yetiştirilmiş ve ülkenin, ülkenin başına getirilmiştir. Ve bunun sonucunda da tabii ki Mursi devrilmiş ve kendine taht kazanmıştır. Türkiye bölgedeki dengeler gereği ilişkiler kurdu ama Mısır'da Sisi'ye asla güvenmeyen bir Türk yönetimi var. Sisi de bizim ona bakışımızı az çok biliyor. Zorunluluklar, Yunanistan'ın deniz sahasını genişletme çabaları bizi Sisi ve Mısır'la görüşmeye itti. Devlet çıkarı hali biliyorsunuz. Ama bir şey var ki bölgede evet hem Mursi'yi öldüren hem birçok mazlumu asan ve infaz eden Mısır'ın özellikle Gazze'deki sivillere acıyacağını düşünmek de tabii ki saffaniyetlikti. Buradaki en büyük suç Mısır'dı. Mısır halkınındı. Çünkü burada büyük bir dram yaşanırken milyonlarca Mısırlı yürüse o sınırı açacaklardı. Mısır'da böyle bir durumu kimse engelleyemezdi. Ama halk tabii ki sindirilmişti. Yani burada bir sindirilmiş durumu var. Bu da tabii ki büyük acı veriyor. Bir de açıklama yapmıştı geçen. Ya ben Allah katında nasıl hesap veririm diye. Mısır, Mısır'a soruyorum. Kapıyı açmana, acil yaralıları almana, çocukları almana ne engel var? Bu yapılan acıların ve bu büyük katliamın sorumlusu sen kadar sana ses çıkaramayan Mısır halkı da sorumludur. Biden seçim öncesi böyle bir askeri harekatla oy toplama peşinde. Anketlerde çok geride kaldı ve saldırganlığını arttırmak için de bir şans. Yani bu konuda bölgede saldırarak güçlü Amerika portresiyle iç kamuoyunda bir oy devşirme çabasında. Ama bu gördüğümüz Biden kendisini yönlendirebilecek mi? Yani bir dönem daha kaldırabilecek mi? Bunu kendi de bilmiyor. Ama gelmiş adaylık durumu. Yani böyle bir durum Ürdün'de evet oluşan bu durum ve Ürdün'ün refleksi, bölgedeki İslam ülkelerinin Müslümanlara sırt çevirmesi tabii ki acıların en büyüğü değil mi? İran'dı. İran bir taraftan ne yapıyor? Yoğun bir şekilde tehditler savuruyordu. Gazze'deki savaş büyümemeli, İsrail durmalı diye. Avrupa Birliği utanma pazarı bu soykırıma dönüştü demeye başlamıştı. Yani burada evet İsrail'de olanları ağır bir şekilde eleştiriyorlardı. Ama Avrupa Birliği Başkanı bile bunları söylerken bir Hristiyan olarak Müslüman ülkelerin liderlerinin bu tutumu affedilir değil. Bir Arap Baharı olsa, gerçek bir Arap Baharı ve halklar kendi yönetimlerini seçse, demokrasi deneyimleri olmasa bile kendilerine yakın kişileri seçseler, Ürdün Kralı İngiliz, Evet, Suudi Arabistan, Amerika ve İngiliz, bir taraftan Birleşik Arap Emirlikleri, İngiliz ve Amerika ve özellikle bu Mısır'da Fransız etkisi ve tabii ki İngiliz etkisi dolaylı olarak ve A B D etkisi. Yani daha hangi birini sayalım? Artık Türkiye'nin bölgedeki liderlik rolü tek başına tabii ki zorluklar içeriyor. Müttefik Müslüman ülkeler gerekli. Bakın Pakistan bile kendi iç sorunlarıyla uğraşarak Gazze olayına pek ses çıkaramadı. Neden mi? Körfez ülkelerden para temin etti. Şimdi Gazze olaylarına çok ses çıkarsa tabii ki burada imkanları kesilecek. Böyle bir durumu tabii ki kabul etmiyorlar. Bölge bir cadı kazanı. Netanyahu Arap liderlerle flörtüne devam ediyor. İran'da Amerika ile bölgeyi karıştırmayı, karşılıklı oyunu iyi çeviriyorlar. Olan kime oluyor? Mazlumlara, olan Müslümanlara. İran'ın bu konudaki tabii ki çıkarı kendi, evet, kendi üçgenini kurmak, İran üçgenini kurmak. Müslümanlar ne olduğu umurunda değil. Ayrıca Selman, Gazze'deki durum biterse İsrail ilişkilerini normalleştirmesinden bahsediyor. Yani durum bölgede böyle. Artık bundan sonraki durum ne olacak? Ateşkes yaklaşıyor Gazze'de ama bir taraftan da Rusya'daki savaşlar rolantide devam ediyor. Bir drone savaşına dönüştü. Ama bir şey var ki bölgede Ürdün'ün ve tabii ki Müslüman ülke dediğimiz bu ülkelerin liderlerinin kukla olması ve tabii ki Batı'nın çıkarları için hareket etmeleri. Bakın Gazze'deki soykırım için kılını kıpırdatamayan Ürdün ne yapıyor? Amerika ile beraber Müslüman bir ülkeyi bombalıyor. Yani daha ne diyeyim? Yarın o Müslüman ülkeler sana A B D olmayınca ne yapacak? Bunu düşünemiyor. Aldığı talimatı uyguluyor Ürdün. Yazıklar olsun Ürdün size. Evet, bir dahaki yayında görüşeceğiz. Gelişmeleri aktarmaya devam edeceğim. Hoşça kalın.